Meraklı T V kanalına hoş geldiniz. Survivor'da diskalifiye şoku yaşanıyor. T V sekizde ekranlara gelen Survivor yarışmasında Birleşme Partisi'ne kısa süre kala sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Yarışmanın yapımcısı Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla Gönüllüler takımından diskalifiye olan ismi açıkladı. Gönüllüler takımında Meryem Kasap'ın dizindeki sakatlık üzerine yapılan değerlendirmeler ve yarışmacının kendi kararı ile yarışmadan diskalifiye olduğu açıklandı. Acun Ilıcalı, Meryem'in diskalifiye olması ile eksik kalan Gönüllüler takımına yedek yarışmacılardan virüs nedeniyle yeni isim katılamayacağı için Ünlüler takımından bir ismin Gönüllüler takımına geçmesine karar verildiğini açıkladı. Koronavirüsü nedeniyle ülkeler arasındaki uçuş yasağından dolayı adaya yeni yarışmacı gelemeyeceği için takımlar arasındaki dengenin ancak böyle sağlanacağı açıklandı. Ünlüler takımından gönüllülere geçecek ismin kim olacağı ve bu ismin nasıl seçileceği merak konusu. Ünlüler takımının gönüllülere karşı olan yarışmalardaki üstünlüğü bu transferden sonra dengelenebilecek mi izleyip göreceğiz. Bu tür videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.